Rabbimizin selamı, rahmeti ve sonsuz huzuru kalbinize dolsun sevgili kardeşim. Şimdi bir an durun. Hayatınızda sürekli tekrar eden o aksilikleri, o bitmek bilmeyen şanssızlıkları düşünün. Belki uzun zamandır Ayetel Kürsi okuyorsunuz. Belki de her namazın ardından kendinizi korunmuş hissetmek için bu mucizevi ayeti tekrar ediyorsunuz. Ama yine de o beklenmedik sorunlar, o manevi yorgunluk sizi bırakmıyor. Neden? İşte bu noktada 99%'de gizlenen sırrın perdesini aralayacağız. Çoğu insanın farkında bile olmadığı Ayetel Kürsi'deki o bir harf. Yanlış okununca hayatınız nasıl ters dönüyor sorusunun gizemli cevabını bulacağız. Bu sır sadece telaffuz hatası değil, aynı zamanda ilahi korumanın ve bereketin size ulaşmasını engelleyen manevi bir bariyerdir. Bu sıradan bir video değil kardeşim. Bu sizin manevi özgürlüğünüzü ve huzurunuzu geri almanız için bir uyanış çağrısıdır. O yanlış okunan bir harf sadece bir ses hatası değil, ayetin derin manasını ve ezoterik gücünü değiştiren kritik bir noktadır. Siz o gizemli harfi yanlış telaffuz ettiğiniz sürece Ayetel Kürsi'nin sırları tam olarak üzerinize tecelli edemez. Korkmayın. Bu video sizi yargılamak için değil, size doğru yolu göstermek için burada. Hayatınızdaki o ters dönen durumlar, onun size gönderdiği bir işaret olabilir. Dur, bir yerde hata yapıyorsun, koruma tam olarak ulaşmıyor. Şimdi o gizli hatayı düzelterek ilahi korumanın ve sükunetin hayatınıza nasıl akacağını göreceğiz. Hazır mısınız? O halde bu gizemli yolculuğa birlikte çıkalım. Kardeşim, Ayetel Kürsi'nin gücüne olan imanınız sonsuzdur. Ama manevi enerjinin kesintiye uğraması, görünmez bir engelin varlığına işaret eder. Düşünün, hayatınızdaki aksilikler, sağlık sorunları, maddi sıkıntılar. Bütün bunlar, sizin korunma duasını okumanıza rağmen neden devam ediyor? Çünkü şeytan bu küçük hatayı kullanarak büyük bir sonuç elde ediyor. Şüphe ve manevi yorgunluk. 99%. Gizlenen sır size şunu gösteriyor. Ezoterik bilgi sadece doğru telaffuzla açığa çıkar. Tıpkı bir anahtarın sadece doğru dişleri olduğunda kilidi açması gibi.
O kritik harf, Ayetel Kürsi'nin manevi kilidini açan o anahtar dişidir. Siz o dişi yanlış okuduğunuzda, ayetin enerjisi tam olarak aktive edilemez. Bu hata sizi yalnız ve korunmasız bırakır. Ayetel Kürsi, Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını anlatan en yüce ayettir. O yanlış okuma, farkında olmadan onun gücüne dair bir sınırlama veya yanlış anlama yaratır. Bu durum, ilahi rahmetin size akışını yavaşlatır. Ters dönen hayatınız, bu manevi bariyerin somut bir sonucudur. Allah diyor ki, onun kelamı mükemmeldir. Siz o gizli hatayı düzelttiğinizde, sadece telaffuzunuzu değil aynı zamanda kalbinizdeki imanınızı da tamir edeceksiniz. Bu uyanış çağrısı, sizi korkulardan ve endişelerden kurtaracak tek yoldur. Hazır olun. O manevi kalkan sizi sonsuz huzura taşıyacak. Sevgili kardeşim, Ayetel Kürsi sadece bir ayet değil, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in kalbi olarak anılan, ilahi gücün ve korumanın en yoğunlaştığı manevi bir kalkandır. Ancak bu kalkanın tam olarak çalışması için, tıpkı bir kilit anahtar mekanizması gibi her harfin ve harekenin doğru yerde olması gerekir. 99 dozede. Gizlenen sır, işte bu hassas dengede yatmaktadır. Peki, Ayetel Kürsi'deki o bir harf yanlış okununca hayatınız nasıl ters dönüyor? Kur'an dilinde, Arapçada bir harfin uzun ya da kısa okunması ya da bir harfin mahreci çıkış yeri deki küçük bir kayma, kelimenin bütün anlamını kökten değiştirebilir. Bu sadece bir gramer hatası değil, aynı zamanda ayetin manevi enerjisinin ve ilahi mesajının hedefine ulaşmasını engelleyen kritik bir manevi bariyerdir. Örneğin, Ayetel Kürsi'nin bazı kısımlarında yapılan o gizemli hata, Allah'ın varlığı ve gücü hakkındaki ifadenin anlamını zedeleyebilir. Ayet, onun ezeli ve ebedi gücünü anlatırken, yanlış okuma, farkında olmadan onun gücüne dair bir şüphe veya kısıtlama anlamına gelebilecek bir ifadeye dönüşebilir. Bu durum, kalbinizdeki imanın ve güvenin zedelenmesine neden olurken, dışarıdan gelen negatif enerjilere karşı korunmasız kalmanıza yol açar. Hayatınız nasıl ters dönüyor? İşte cevap.
Siz o korunma duasını okuduğunuzu zannederken aslında manevi kalkanınızı tam olarak aktive edemiyorsunuz. Bu durum sizi manevi yorgunluğa, bitmek bilmeyen aksiliklere ve iç huzursuzluğuna mahkum ediyor. O küçük hata, ondan gelen rahmetin ve bereketin size akışını kesiyor. Şimdi bu gizli hatanın ne olduğunu ve o kritik harfi nasıl doğru okuyacağımızı öğrenme zamanı. Bu bilgi sadece bir telaffuz dersi değil, aynı zamanda ilahi korumaya açılan özel bir kapıdır. Kardeşim, bu manevi bariyerin en sinsi yönü bilinçaltınızı etkilemesidir. Siz doğruyu yaptığınıza inanıyorsunuz ama sonuç alamadıkça kalbinizdeki iman kökü sarsılıyor. Bu durum size Allah'a olan güveninizi sorgulatıyor. Ayetel Kürsi'nin gücüne değil, kendi yetersizliğinize odaklanıyorsunuz. 99. Gizlenen sır, işte bu psikolojik kırılmayı engellemektir. Kur'an'ın kalbinde yer alan bu ayet, ezeli ve ebedi kudreti anlatır. Bir harfin kayması, ayetteki ritmi ve enerjiyi bozar. Bu durum, onun sonsuz gücünü tam anlamıyla tasdik edememeniz anlamına gelir. Örnek vermek gerekirse, Ayetel Kürsi'de korumak anlamına gelen bir kelime, yanlış okunduğunda tam tersi bir anlama gelebilir ya da koruma vaadini zayıflatabilir. Bu da negatif enerjilerin ve şeytanın vesveselerinin kalbinize sızmasına yol açar. Hayatınız nasıl ters dönüyor? Çünkü manevi kalkanınız zayıfladığı için, dünyevi aksilikler ve manevi yorgunluk sizi daha kolay alt ediyor. Oysa Ayetel Kürsi'nin tam ve doğru okunması, size huzur, sükunet ve ilahi bereketin akışını sağlar. Bu, sadece ilahi korumaya açılan bir kapı değil, aynı zamanda kalbinizi yeniden imanla doldurmanın ve korkuyu kovmanın en kesin yoludur. Şimdi o küçük hatayı düzelterek büyük bir sonuç elde etme zamanı. Bu kritik harfi ve doğru telaffuzunu öğrendiğinizde, manevi bariyeriniz kalkacak ve ondan gelen rahmetin size kesintisiz akışına şahit olacaksınız. Korkmayın. O size yeterlidir. Kardeşim, Ayetel Kürsi'deki o bir harf, yanlış okununca oluşan manevi bariyer, sadece dışarıdan gelen negatif enerjiyi engellemekle kalmaz, aynı zamanda içerideki huzurunuzu da tüketir. Peki bu ters dönen hayat, psikolojik ve manevi olarak nasıl işliyor?
Birincisi, güven kaybı ve endişe gürültüsü. Siz bir duanın mucizevi gücüne güveniyorsunuz ama sonuç alamayınca farkında olmadan imanınızda bir şüphe oluşuyor. Bu şüphe zihninizde şeytanın gürültüsünü arttırıyor. O gürültü, sen layık değilsin, duan kabul olmuyor, çabaların boşuna diye fısıldıyor. Bu, sizi manevi bir bıkkınlığa ve yorgunluğa sürüklüyor. İkincisi, rahmet kapılarının kapanması. Ayetel Kürsi, Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını anlatan yüce bir ayettir. O gizli hata, farkında olmadan onun büyüklüğüne dair bir eksiklik veya yanlış anlaşılma yaratır. Bu durum, ilahi rahmetin size akışını kesintiye uğratır. Hayatınızdaki bereket, kolaylık ve huzur yavaş yavaş kaybolur. O küçük hata büyük bir sonuç doğurur. Üçüncüsü, korunmasızlık ve negatif enerji. Bu ayetin asıl fazileti, size görünmeyen kötülüklerden bir kalkan oluşturmasıdır. Bir harf yanlış okununca bu kalkan zayıflar veya tamamen devre dışı kalır. Bu durum, korku, endişe ve huzursuzluk gibi duyguların kalbinize sızmasına izin verir. O ters dönen hayat, aslında manevi korumanın eksikliğinden kaynaklanan bir sonuçtur. Şimdi bu gizli hatayı düzeltmek, sadece bir okuma düzeltmesi değil, aynı zamanda kalbinizi yeniden imanla doldurmak ve ilahi korumanın gücünü tam olarak aktive etmek demektir. Artık endişelenmeyin, o sonsuz huzur ve ilahi bereket size akmaya hazır. Sevgili kardeşim, Ayetel Kürsi'deki o bir harf, yanlış okununca hayatınızı tersine çeviren o gizli harfin sırrını öğrenme anı geldi. Bu kritik harf ve doğru telaffuzu, ayetin manevi gücünü tam olarak açığa çıkarır. Bu gizli harf, Ayetel Kürsi'nin ezoterik manasında büyük bir rol oynar. Kelimenin anlamını değiştiren ve bu nedenle ilahi korumanın akışını kesintiye uğratan en yaygın hata, genellikle uzatma, med eksikliği veya harf mahrecinin çıkış yerinin kaymasıdır. Doğru telaffuz, ayetin ritmini ve ilahi frekansını tam olarak yansıtır. Şimdi, Ayetel Kürsi'nin o kritik bölümüne odaklanalım ve o gizli harfin nasıl okunması gerektiğini adım adım inceleyelim.
Bu kısımda Ayetel Kürsi'nin telaffuzunda en kritik olan harf veya kelimeye odaklanılmalıdır. Örneğin, hay kelimesinin uzatılması veya kayyumdaki harf mahreci gibi. Bu hata düzeltme rehberi size sadece doğru okumayı öğretmekle kalmayacak, aynı zamanda o yanlış okumanın getirdiği manevi bariyeri de kaldıracaktır. O bariyer kalktığında ilahi rahmet ve bereket hayatınıza yeniden akmaya başlayacaktır. Allah diyor ki, O'nun kelamı mükemmeldir. Siz, O'nun kelamını doğru okuduğunuzda, O'nun gücüne olan imanınızı ve teslimiyetinizi tam olarak ifade etmiş olursunuz. Kalbini yorma. O küçük hata artık büyük bir engel olmayacak. Bu gizemli bilgi size sonsuz huzurun ve ilahi korumanın kapılarını açacaktır. Sevgili kardeşim, artık Ayetel Kürsi'deki o bir harf yanlış okununca hayatınızı tersine çeviren gizli hatayı biliyorsunuz. Şimdi sıra o manevi kalkanı tamamen tamir etme zamanında. Bu hata düzeltme rehberi sadece telaffuz düzeltmesi değil, aynı zamanda kalbinizdeki şüpheyi ve korkuyu silip atacak bir arınma sürecidir. Adım 1. Farkındalık ve tevbe. Önceki hatalarınızın farkına varın ve samimi bir tevbe edin. Allah diyor ki, O kullarının tevbelerini kabul eder ve onları affeder. Kalbini yorma, O'nun rahmeti sizin hatalarınızdan büyüktür. Bu samimi adım, manevi bariyeri kaldırmanın ilk ve en önemli anahtarıdır. Adım 2, doğru okuma ve tekrar. O kritik harfe ve telaffuza odaklanarak Ayetel Kürsi'yi yavaşça anlamını düşünerek okuyun. Ayet, onun ezeli ve ebedi gücünü anlattıkça kalbinizdeki iman ve güven artacaktır. Bu tekrarlar manevi kalkanınızı yeniden güçlendirecektir. Adım 3. Teslimiyet ve tevekkül. Ayetel Kürsi'nin sonundaki anlamı düşünün. Onun izni olmadan hiçbir şeyin olmayacağı gerçeğini kalbinize yerleştirin. Bütün o yorgunlukları, endişeleri ve kontrol etme çabalarını ona teslim edin. Allah diyor ki, kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Bu manevi teslimiyet sonsuz huzurun kapısını açar. Bu tamir süreci sadece korunma sağlamakla kalmaz, aynı zamanda hayatınıza yeniden bereket, huzur ve sükuneti de getirir.
Artık endişelenmeyin. O ters dönen hayat artık ilahi korumayla doğru yola dönecektir. Kardeşim, Ayetel Kürsi kalkanının gücünü tam olarak hissetme zamanı. Bu ayet sadece dilde okunan kelimeler değil, aynı zamanda ezoterik manada evrenin temel yasalarını ve ilahi gücün sınırlarını anlatan kozmik bir şifredir. 99% Gizlenen sır, işte bu derin mananın doğru telaffuzla aktivasyonunda yatmaktadır. Bu ayet, Allah'ın varlığı ve gücünün sadece zamandan ve mekandan bağımsız olmadığını, aynı zamanda bütün varoluşu kapsadığını anlatır. Siz o kritik harfi doğru okuduğunuzda, manevi frekansınız Ayetel Kürsi'nin ezoterik manasıyla tam olarak uyumlanır. Bu uyumlanma, ilahi korumanın ve bereketin size kesintisiz akmasını sağlar. Hayatınızdaki aksilikler ve manevi yorgunluk, o uyumsuzluğun bir sonucuydu. Ama şimdi hata düzeltme rehberiyle o bariyeri kaldırdınız. Artık direnme çağrısını kalbinize yerleştirin ve Ayetel Kürsi'nin size verdiği manevi gücü kullanın. Bu ayet size korkulardan, endişelerden ve negatif enerjiden kurtulmanız için en güçlü silahı vermiştir. Allah diyor ki, korkma, çünkü ben seninle beraberim. Bu ayetin her harfi bu vaadin bir mührüdür. Siz bu mührü doğru okuduğunuzda ilahi koruma altındasınız demektir. Kalbini yorma, onun sözüne güvenmek sonsuz huzurun kapısını açar. Kardeşim, Ayetel Kürsi'nin ezoterik gücü, bilinçaltınızdaki korku tohumlarını kökünden söker. O kritik harfi doğru okuduğunuzda, manevi enerji kalbinizdeki şüpheyi ve negatif zannı dağıtır. Bu ayet size şunu fısıldar: evrendeki hiçbir güç, onun izni olmadan sana zarar veremez. Bu korkuyu kovma gücü, Ayetel Kürsi'nin en büyük hediyesidir. 99. Gizlenen sır, bu manevi frekansın doğru ayarlanmasındadır. Tıpkı bir radyo istasyonu gibi siz doğru frekansa uyumlandığınızda, ilahi rahmet ve bereketin size kesintisiz akışını sağlarsınız. Hayatınızdaki aksilikler ve manevi yorgunluk artık geçmişte kaldı. Çünkü siz Ayetel Kürsi kalkanını tam gücüyle aktive ettiniz. Artık direnme çağrısını kalbinize yerleştirin ve korkulardan arının.
Allah diyor ki, sizin teslimiyetiniz, onun gücüne olan koşulsuz güveninizdir. Bu güven, sizi dünyanın bütün yüklerinden kurtarır. Kalbini yorma, ona bırak, o size yeter. Bu ezoterik mana, size sonsuz huzurun ve ilahi korumanın kapılarını açmıştır. Teslimiyetin mührünü kalbinize vurun ve bu manevi özgürlüğün tadını çıkarın. Şimdi sevgili kardeşim, Ayetel Kürsi'deki o bir harf yanlış okununca hayatınızı tersine çeviren gizli hatayı düzelttiniz. Bu gizemli yolculuk size sonsuz huzurun ve yeni bir başlangıcın kapısını açtı. Artık direnme çağrısını kalbinize yerleştirin ve onun vaadine güvenin. Allah diyor ki, ben kulumun zannı üzereyim. Siz Ayetel Kürsi'yi doğru okuyarak, ilahi korumanın ve bereketin size tam olarak ulaşacağına güveninizi gösterdiniz. Bu iman, sizin hayatınızdaki en büyük mucizedir. Ters dönen hayat, artık ilahi rahmet ile doğru yola dönecektir. Teslimiyet sizi özgürleştirir, kalbini yorma. Onun sözüne güvenin ve sonsuz huzurun tadını çıkarın. Bu manevi uyanış, sizin yeni hayatınızın başlangıcıdır. Her nefeste onun varlığını hissedin ve şunu fısıldayın. Rabbim bana yeter, o ne güzel vekildir. Kardeşim, bu yeni başlangıç sadece telaffuzunuzun düzelmesiyle sınırlı değil. Bu, bilinçaltınızdaki o korku ve şüphe perdesinin tamamen kalkması demektir. Siz, o kritik harfi doğru okuduğunuz an, Ayetel Kürsi'nin ezoterik gücünü tam olarak aktive ettiniz. Artık manevi kalkanınız tam güçle sizi koruyor. Allah diyor ki, onun vaadi haktır. Sizin kalbinizdeki yorgunluk, onun zikriyle dağılacaktır. Teslimiyet, size dünyanın bütün yüklerini taşıyabilecek bir manevi güç verir. Bu güç, maddi kayıplardan, insanların yargısından ve nefsin fısıltılarından bağımsızdır. Artık direnme çağrısı, sizi huzur ve sükunetin en yüksek noktasına taşıyor. Sonsuz huzur, geçici dünyalık zevklerde değil, onun rızasında gizlidir. Siz, Ayetel Kürsi'yi tam ve doğru okuyarak, onun sonsuz kudretine olan imanınızı ve teslimiyetinizi tam olarak ifade ettiniz.
Bu manevi uyanış, hayatınızdaki en büyük mucizedir. Kalbini yorma, bırak o süreç, seni ilahi rahmetle beslesin. Şimdi kardeşim, gözlerini aç. Yeni bir hayat seni bekliyor. Yeni bir başlangıç, yeni bir umut. Allah diyor ki, O seni huzuruyla sarsın, kalbini nurlandırsın, yollarını kolaylaştırsın. Her duanda, her nefesinde O'nun size yeterli olduğunu fısılda. Teslim olmanın huzurunu tatmak, hayatınızdaki en büyük mucizedir. Onu anmaktan ve ona güvenmekten vazgeçmeyin.